Gaziantep'in Araban ilçesinde karlı ve soğuk geçen Şubat ayının sonunda güneş yüzünü göstermeye başladı. Gündüz sıcaklığının beş derece civarında seyrettiği ilçede gece sıcaklığı ise eksi üç seviyelerinde seyrediyor. Gece yaşanan don olaylarına rağmen gündüz güneşin yüzünü göstermesi baharın habercisi olan bademlerin yaklaşık bir ay erken çiçek açmasına neden oldu. Araban'a bağlı Emirhaydar, Beydilli, Sarıkaya, Yaylacık, Gökçepayan ve Mendollü gibi kırsal mahallelerde badem ağaçlarının bir ay önceden çiçek açması yöre halkını şaşırttı.
Normalinde e, Şubat ayında değil de Mart ayında çiçek açması gerekirken şu anda e, Şubat ayının ortasında çiçek vermiş. E, normalde yani Mart ortalarında olması gerekiyor. Şeydin bak bayağı bak bak. Yavuzeli'nin sınırından beri ta oraya. Daha önceden.